Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç buçuk numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı yedi ve yedinin katları artı altı ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Yani yedi, yedi artı altı ilmek çıkarmış oldum. Arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçeceğiz. E, iki sıra model için ön hazırlık yapacağız. Daha sonra modelimizi kurmaya başlayacağız. Model normalde dört sıradan oluşuyor. Dediğim gibi bu başlangıçta yapacak olduğumuz işlemi iki sıra bir kereliğine mahsus yapacağız. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön yüzdeyim bu arada. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değişmem gerekiyor. Bakın şu şekilde birini diğerinin üzerinden atlattıktan sonra şöyle ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Buraya modelimizi kuracağız. Bu düz ördüğümüz ilmeklerimizi. Burası da ara model olacak. İpi benden yana aldım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimi şöyle birini diğerinin üzerinden bu şekilde alıyorum ve ilmeklerimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm yine. İpimi arkaya alarak bir, iki, üç ilmek düz ördüm tekrardan. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştirmem gerekiyor. Bu şekilde ikinciyi birincinin üzerinden öne aldım. İlmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters.
Ve kenar ilmeğini düz ördüm. İkinci sıra arka yüzdeyim. Daha doğrusu ön hazırlık için olan iki sıramızı yapıyoruz şu anda. İpimi arkaya aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir, iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir düz tekrar. İpi benden yana aldım. üç ilmek ters. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. Bir, iki ilmek ters. Bir düz. Yani ilmekleri bu sırada gördüğüm gibi örüyorum. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, ön hazırlık için iki sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Modelin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada yapacak olduğumuz işlem hep aynı zaten. İki ilmeğimin yerini değiştireceğim. Bakın bu şekilde birini diğerinin üzerinden alıyorum. İlmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada modeli e, kurmaya başlıyoruz. Dediğim gibi üç düz ilmeğimdeyim. Ortadakinin bakın bir, iki, üçüncü boşluğundan ilmeği çıkarıp uzattım. Daha sonra bir, iki, üç düz ilmeğimi düz ördüm. Geri dönüyorum. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkardım ve uzattım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Ara modelimdeyim. İki ilmeğimi yine yerlerini değiştirmem gerekiyor. Birini diğerinin üzerinden bu şekilde alıyorum. Ve tek tek düz ördüm ilmeklerimi. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç düz ilmeğimdeyim. Ortadakinden ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üçüncü boşluktan ilmeğimi çıkardım ve uzattım. Daha sonra üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar geri dönüyoruz ve aynı yerden bir kez daha ilmek çıkarıyoruz. İpi benden yana aldım. Bir ters. Yine iki ilmeğimin yerlerini şöyle değiştirdim. İlmeklerimi tek tek düz örüyorum. Bir ters. Kenar ilmeğini düz ördüm.
Evet, ön yüzden modeli kurmuş olduk. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tek fark e, ara kısımlardan çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi örmeden alacağız. Bir düz, ipi benden yana aldım. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden alıyorum şişime. Bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Tekrar örmediğim ilmeği örmeden, e, aradan çıkardığım ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya aldım, bir düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım, bir düz. İpi benden yana aldım. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden aldım. üç tane ters örüyorum. Aradan çıkardığım ilmeği yine örmeden aldım. Bir düz, iki ilmek ters, bir düz, kenar ilmeği. Lastiksiz kurunca modelin alt kısmı şöyle hafif dilimli gibi duruyor bu arada. Dilerseniz lastik uygulamadan bu şekilde de kurabilirsiniz modeli. Ön yüzde ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın bu şekilde birini diğerinin üzerinden atlatarak başa almış oldum. Ve ilmeklerimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada modelimize şekil verip ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Bakın şu şekilde bu ikisini birlikte öreceğim. Dilerseniz bu şekilde düzelterek de yapabilirsiniz. Şöyle bakın, ikisini birlikte düz ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Ortadaki ilmeği tek olarak düz ördüm. Diğer ikisini de birlikte düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimin şöyle ikinciyi birincinin üzerinden atlatarak başa aldım. Ve ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine iki ilmeğimi bakın bu şekilde de örebilirsiniz. Şöyle ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeği düşürdüm. Bir ilmek düz. Diğer ikisini de birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. İki ilmeğin yerlerini şöyle yine değiştirdikten sonra tek tek düz örüyorum. Bir ilmek ters, kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimizin üçüncü sırası bu şekildeydi. Modelin dördüncü ve son sırasındayım. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, iki ters, bir düz, üç ters şeklinde sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle sıramı tamamladım. Böylelikle bir modeli kurmuş olduk. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Başta dediğim gibi buradaki iki sıramız ön hazırlıkta. Şimdi ikinci modelin birinci sırasını da birlikte kuralım ki kafanız karışmasın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine iki ilmeğimi şöyle birini, ikincisini birincinin üzerinden atlattıktan sonra tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada şimdi yine ara kısımdan e, ilmek çıkaracağım. Bakın sayıyorum şöyle bir, iki, üçüncü ara boşluktan ilmeği çıkarıp uzattım. Daha sonra üç ilmek düz örüyorum. Geri dönüp tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine ara modelimiz için iki düz ilmeğimiz var. İkinciyi birincinin üzerinden atlattıktan sonra tek tek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar bakın üç düz ilmeğimdeyim. Yani modelin olduğu ilmekteyim. bir, iki, üçüncü ara boşluktan ilmeğimi çıkarıp uzattım. üç tane düz ilmek örüyorum. Ve geri dönüp aynı yerden tekrar ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters. Yine iki ilmeğimin şöyle ikincisini birincinin üzerinden atlattıktan sonra tek tek düz örüyorum. Bir ters ilmek ve kenar ilmeğim. Evet, bakın model ortaya çıktı. E, ikinci modeli birinci sırasında birlikte kurduk. Buradan sonrası zaten e, kolay ilerleyecektir. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Modelimiz bu şekilde duruyor. Ben e, burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak burada da aynı şekilde başlamıştım modeli. Dediğim gibi bu şekilde alt kısmı şöyle hafif dilimli gibi duruyor. Dilerseniz bu şekilde ya da dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. E, atkı yapımında, bere yapımında kullanabilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.